Veli Ağbaba'dan EYT açıklaması. CHP Genel Başkan Yardımcısı Veli Ağbaba, iktidarın EYT'yi çözmemesi halinde kendilerinin çözeceklerini söyledi. Ağbaba'nın gündeminde EYT vardı, şunları söyledi. Türkiye'de iyi işler olmuyor mu? Oluyor. Kılıçdaroğlu söylüyor, Erdoğan yapıyor. En son KYK borç faizleri silinecek. Daha önce başka neler yapmıştık? TRT katkı payını biz kaldırdık. Emekli ikramiyeleri, 3600 ek gösterge, muhtar maaşlarının düzenlenmesi, temel gıdadan KDV'nin alınmaması gibi birçok şeyi biz söyledik. Bunların hepsi Kılıçdaroğlu'nun gücüyle oldu. Kılıçdaroğlu'na teşekkür ediyoruz. Şimdi diğer bir sorun var, EYT'liler. Bu sorunu çözmezlerse biz iktidarımızda EYT'yi sorun olmaktan çıkaracağız. Şimdi birçok telefon alıyoruz. Herkes artık çözümün adresini CHP olarak görüyor. Esnaflara da buradan çağrımızı yapalım. Esnaflar pandemide kooperatiflerden aldığı kredilerinde faizini sileceğimizi bilsin. Taşeron meselesini de Kılıçdaroğlu çözdü. 696 KYK ile taşerondan kadroya geçenler oldu ama hala kadrosuz kalanlar var. Hastanelerde çalışan, karayollarında çalışan, şeker fabrikalarında çalışanlar var. Bunlara da kadrolarını vereceğimiz bilinsin açıklamasını yaptı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.